Günaydın arkadaşlar. Aydınkaracasu Kapalı Pazarı'nın içinden ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün begonviller açtım arkadaşlar. Bu fuşya ekrandan böyle pembe gibi gözüküyor ama asıl pembe bu arkadaşlar. Bu fuşya. Şöyle gösterelim. Bunlar 350 arkadaşlar. Çok güzel bodur. Sarısı da var. Çift renklisi var. Şöyle pembeli beyazlı arkadaşlar. Beyazı var. Kırmızısı var. Burada bu goftaplarımız var arkadaşlar. Goftaplarımız 200, lavantalarımız, ortancalarımız 200, biberiyemiz bu dikler 150. Bunlar 200 arkadaşlar. Bu büyük saksı kasımpatımız. Şöyle gösterelim. 250 arkadaşlar. Bir de şöyle bahçe çiçeğimiz var. Bunlar 200. Yaprakları kokuyor, böyle nanemsi kokuyor. Çiçek açıyor. Soğuk sıcak etkilemiyor ama suyu seviyor arkadaşlar. Buradan orkidelerimiz geldi. Orkidemiz boğunundur. Tek dallarımız var. 675. Şu çift dallarımız. Şu ikisi de 3 dal var. Çift dallı. 850. Güllerimiz var. Şöyle gösterelim. Burada kalanşolarımız az kaldığı için birleştirdim. Bunlar 125 arkadaşlar. Bunlar 150. Yılbaşılarımız 200. Beyaz var, pembe var, kırmızı var arkadaşlar. Şöyle. Antoryumumuz büyük var. Margaritamız var. Yuka üçlümüz şöyle büyük var. Yuka üçlümüz şöyle bu boy var arkadaşlar. Gül begonyalarımız var. Kırmızı, pembe, sarı, beyaz mevcut. 350 pomponumuz var. Galamız var. 400 sarı mevcut. Şöyle antaryumlarımız var. Şu deve tabanımız var efendim 250. Buradan şöyle geçelim. Kasımpatılarımız rengarenk, sarı, kiremit rengi, lila, beyaz renklerimiz var. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Bunlar 125 arkadaşlar. Yavaş yavaş bunlar geçecek ve büyüyenler gelecek. Kamelyalarımız var. Şöyle 300. Bol. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Ben üretim yapmıyorum. Alıp satıyorum arkadaşlar. Firmadan nasıl geliyorsa öyle size geliyor arkadaşlar. Bölmüyorum. Bilginiz olsun. Mosenganamız var. Margaritalarımız var. Lilyumlarımız var. Burada özel tür kalanşomuz var. Kalanşo bellis. Bellis. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar 450. Atatürklerimiz var. Şöyle. Bu da çok güzel bir renk. Böyle somon mu desem, pembe değil. Kavun içi mi? Şöyle çok güzel bir renk. Şu kırmızı. Şöyle aradan farklı görebilirsiniz. Burada kalanşolarımız var. 300 sarı ve pembe mevcut. Madagaskar yaseminlerimiz var. Kokuludur. 500. Zamiyalarımız var. Şöyle çok güzel. 450. Bu siyah arkadaşlar. Şu yeşil de var. Siyah da var.
Margarita şamadorlarımız var. Tilki kuyruğumuz var. Bu biraz daha küçük boylu arkadaşlar. Öncekinin bu küçük boy. Bu 300. Difenbafyamız var 500. Bunlar iri açan sarı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar büyük açanlar. Bunlar şöyle beyazı var. Bunlar. Şöyle küçük difenbafyalarımız var. 150. Şöyle 300'lük var arkadaşlar. Şöyle göstereyim farkı. Şu şekilde gösterelim. Stalçelemiz var burada. Büyük var. Şöyle var arkadaşlar. Buradaki bir deve tabanımız var. Kalatyamız var. Sıklamenlerimiz var efendim. Şöyle büyük boy. Şöyle göstereyim.
Aşırı sıcak geldi bu sene. Sıcak geldi. Bizim elimizdekiler daha iyi.
Bunlar 200.
Sıcaktan dolayı
Şöyle karadümlerimiz var. Burada dua çiçeğimiz 150. Şöyle gösterelim 200.
olabilir, tohum geliyor ondan.
Büyük çiçeklerimiz var. Kohlera'nın kırmızısı 200.
Abi toparlar.
Pembesini göstereceğim 250.
Ha, o leopar aynen.
Şöyle.
Ona 25. O leopar böyle deseni şey gibi olur.
Burada bir adet küpelimiz var 200.
Bu dediğim gibi şeyli.
Karanfillerimiz var yerli 150.
Şeyli. Öteki zaten koyu kırmızı.
Melisamız susuz kalmışmış. En sağlıklı sulama sistemi bandırma sistemidir arkadaşlar. Suyu içinde bekletin. Orkideleri özellikle. Şöyle pembeler 250. Söğüt begonyamız, çilli, Adana çilli, normal çilli, Ankara begonyamız, çınar begonyalarımız 200 arkadaşlar. Buradaki özel tür mum çiçeklerimiz 250. Şöyle begonvillerimizi gösterelim. Sarı gülümüz var. Pembe güller. Güllerimiz genellikle hepsi kokulu. Pazar duamız başladı.
Sağ olun.
Amin.
Şöyle beyaz gülümüz var arkadaşlar. Güllerimiz 200. Sihirbazımız yok. Söyleyeyim. Burada melisalarımız var 200. Şöyle yaprağı da böyle alacalı. Kendisi de pembeli beyazlı begonyamız var arkadaşlar. Burada pembe acem borusu var. Çarkıfelek var. Aplitun var. Çinçanı. Selükamız var şöyle tomurcukta arkadaşlar. Burada manolya ağacımız var. Mavi yaseminimiz, defnemiz var arkadaşlar. Burada mandalinimiz var. Rize mandalini diye geçiyor. Şöyle. Burada bodur limonlarımız var. Balkonda, bahçede yetiştirebilirsiniz. Burada leyla'mız var. Şöyle göstereyim. Yıldız yaseminimiz var. Zakkumumuz şöyle kırmızı var ama kassız arkadaşlar söyleyeyim. Burada mor yıldızlarımız var. Böyle gösterelim yaseminlerimiz. Bu da hünnabımız var. Bu da dış mekan palmiyesi, çınar gibi şey olan. Bu da novellamız var. Burada hanımelimiz var. Şöyle gösterelim arkadan. Şu şekilde. Şimdi kaktüsler bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Burada 5,5'luk saksıda kaktüslerimiz ve sukulentlerimiz 50 efendim. Şöyle gösterelim. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle kokulu bodur karanfilimiz var 150. Şöyle özel tür mum çiçeğimiz var 250 efendim. Kalplerimiz var. Bunlar 250. Selikalarımız var 200. Menekşelerimiz 150 arkadaşlar. Renklerini gösteriyorum. Şu şekilde. Bunlar 150. Şöyle göstereyim. 200 arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Pardon. Ay, fidelerimiz evet. Bu da buz çiçeklerimiz var. Kasımpatı fidemiz, hercailimiz, kılıçlarımız. Bu da yaprak güzellerimiz efendim. Bu da parlak Mustafa'larımız. Sardunyalarımız bunlar mevcut. 150 saksıda. Aslan ağızlarımız.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın efendim.